Var yani, anladın mı? Biz de duygusal insanlarız. Sürekli yani at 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 iftira at iftira at iftira at.
Evet.
Yani ben burada gecenin saat olmuş 4'ü. Yeter artık abi ya.
Ya şimdi sen de aile olarak tabii ki zor bir süreçten geçiyorsun ama e, şimdi şöyle Yağız.
Abicim zor süreci falan değil ya. Yeter abi ya. Ya insanlar böyle çıkıyor anasını satayım, bir tane tweet atalım. Yağız'ı şey yapalım, parçalayalım. Ona iftira atalım, buna iftira atalım. Yeter ada ya. Yani biz de insanız abi ya.
Şimdi Yağız sana şunu soracağım da ben şimdi bana atılan bir iftira var ortada. Geçen sene burada bir kardeşimiz rica etmişti. Engelli çocukları vardı. Onlara ben senden rica ettim. 2 tane forma gönderdim. Doğru mu? Hatta ben ameliyat olmuştum.
Ya boş ver, onları konuşmaya gerek yok. Yani biz elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz ama yani yeter abi ya.
Yok yok. Onun dışında bak bak Yağız, onun dışında
Gözünü seveyim Ahmet abi.
Yağız, hayır hayır bir şey soracağım. Onun dışında benim senden en ufak bir şey talep ettiysem bunu da söylemezsen sen daha değilsin. En ufak bir şeyim oldu mu benim senden bugüne kadar?
Ya abi herhangi bir şeyin olmadı. Ama yani ben burada namusumla bir iş yapmaya çalışıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Yok işte biri diyor yok Tete'nin fotoğrafını paylaşmışsın. Yok bilmem ne yapmışsın. Yani yeter abi ya. Yani ben bıktım artık ya. Yani bugün benim patlama noktam yani, anladın mı? Hani insanlara da bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani ben burada niye insanları ikna etmeye çalışıyorum? Yani bir insan bir bir insan bir iftira atıyor, bir insan bir şey yapıyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yeter abi ya. Yani gerçekten hani bilmiyorum ya, Allah belasını versin yani nereden girdim ben bu işe?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Kısa bir şey söyleyebilir miyim?
İkim ya vallahi bak Kur'an evliya çarpsın, ben siktir olur giderim yani, hani hiç umurumda da değil.
Yağız. Bir dur abi, bir şey söyleyebilir miyim? Dinle bir dur ya, nereye gidiyorsun? Dur dur. Bir şey.
Ya yok yok, nereye gideceğim ya?
Müsaade var mı Serhat Kandan abi?
Evet.
Abi bak sen şu an bu sosyal medyada, X'te, dijitalde şu an liste başı olan bir adamsın.
Söyle Muhammed söyle.
Bunlar göreceksin, bunları yaşını Nurizade özelinde demiyorum. Bu Galatasaraylısı Beşiktaş mikrofon kapanıyor da. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu kim olursa bunu Nurizade özelinde demiyorum. Ya bunlarla karşılaşacaksın abi, sen böyle hemen her şeyde böyle düşersen şey yaparsan bunu yapma yani, gözünü seveyim.
Abi düşersen ne ama adam iftira atıyor bana, yok şundan para aldın, yok bunun komisyonunu yaptın.
Bak tamam ben
Ya ben Allah Allah Kur'an evliya çarpsın 1 TL komisyon aldıysam kahpe çocuğuyum ya. Yeter abi ya.
ya tamam yetme, yapma bak sakin ol abi, böyle şeyler de yapmayın ya böyle.
Abi nasıl sakin olayım ama sürekli bir iftira, sürekli bir karalama. Yani ben burada global, yani Türkiye'de tarihte böyle bir şey yok yani. Globalde çalışıyorum. İşte şeye yapıyorum yani Sky Sports Deutschland, Sky Transfer Show'a çıkıyorum. Yani burada insanlar beni desteklemesi gerekirken hatamızla sevabımızla yani beni birebir de eleştirsinler ama
Ya burada bak çoğu seni seviyor zaten. Bak burada %90'ı seni seviyor zaten kardeşim.
ama abi.
Bak burada bir de yani Fenerbahçeli olduğun için ayrı bir sempatimiz var. Hepimizin sana sempatisi var.
Fenerbahçe'si Mustafa Mami bir dakika, Mami bir dakika.
Fenerbahçeli olman bizi daha da şey yapıyor.
Mami ise bir dakika. Ya sen bizim değerimizsin bak.
Ha,
Severiz sevmeyiz o ayrı bir şey. Ama senin güçlü durman lazım kralım. Anladın mı? Çoluğun çocuğun olacak evindesin. Ha, sen güçlü dur baba.
aynen öyle.
Ya Allah
Bak severiz sevmeyiz o ayrı.
Sakin ol yani, boş ver.
abi ama yani benim yerime bir koyun kendinizi yani. Gelen tehditler bilmem neler yok şurada şunu yapacağız sana burada bunu yapacağız. Benim eşim fotoğraflarını paylaşıyorlar. Cep telefonu paylaşıyorlar.
Ama senin de hatan bak, bak senin de hatan, bak senin de hatan ama abicim bak bir şey söyleyeyim sana, bak orada tamam hatalı konuştu sonda ama senin de hatan abi, o resimleri atıp da öyle bir diyaloğa girmene gerek yok.
Evimin adresini paylaşıyorlar. Yani biz de insanız be abi. Yani yetti yetti artık ya. Vallahi doldum yani hani. Ya o başka ben onun gereğini yaptım zaten söyledim.
Sen niye? Ama işte yapma bak, böyle şeyler yapmayın ki bak sen şeyini bil abi, sen buradaki pozisyonunu bil, durumunu bil.
Selamun
Sen şimdi Nurizade'yi niye öyle öne atıp da resim atıyorsun mesela, anladın mı? Gerek yok yani.
Kanka o özür diledim Muhammed. O konu kapandı kanka.
Hayır hayır işte yani bak oradan buraya geliyor işte, öyle şeylere dikkat et yani, ben onu diyorum, bak göz önündesin yani.
Selamun aleyküm.
Sen burada göz önünde bir adamsın.
Abi Serhat abi.
Böyle şeylere bence dikkat et bence biraz.
Ramdan abi. Ben bir iki kelime söyleyeceğim de.
Dur araya girmeyin kardeş. Konuşulurken girmeyin. Biraz biraz bekleyin ya.
Benim nacizane sana şeyim bu abi, sağ olun söz verdiğiniz için.
Evet, kim konuşuyordu? Ağzına sağlık Mami. Şimdi Batu'yu da bir dinleyelim. Sonra ufak ufak ilerleriz.
Bak şimdi abi cümleten selamünaleyküm öncelikle. Bak Yağız'la bizim
Aleykümselam.
Aleykümselam.
geçmiş konuşmamız vardır. Bu deprem zamanında da kendisi mutlaka hatırlar. Bir yardım kampanyası başlatmıştık. O zamanlarda neler konuşuldu hepimiz biliyoruz. Şimdi reis bak ben seni iyi tanırım. Senin çok sevdiğin bir abin de benim canciğer abimdir. Sana tek şunu söyleyeyim. Burada bile sana gelip şu an hani senin yanındayız diyen insanlar seçim zamanı arkandan yavşak diyen insanlar var. Sen buradaki olaylara bile inanma. Sen sadece doğru bildiğin yoldan git. Zaten doğru olduğunu biz biliyoruz senin. Arkandan seni atıp tutanlar, şu an o konuşanlar, o Nuri mesela laflarını söyledi gitti. Ben özellikle bak kendi şahsı adıma söylerim. Ben Nuri'nin de kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. O Ali Koç dönemi fonlanan 3 tane hesap vardı. Onlardan biridir.
Onu özelden söyle Batu.
Dur dur abi yok ben şimdi çok kısa bir diyeceğim ya.
Burada yok. Batu.
Bak ben Yağız'ı da tanıyorum, iyi tanıyorum ben.
Hayır, burada olmayan kişi hakkında konuşmayın.
Tamam mı? Hani burada bile
Ya Batu, Batu senin
Tamam, burada yok şimdi.
dur ya
Batu
Burada yok.
bana siz girmeyin tamam bak.
kardeşim bak biz 2 saattir o ya hayır abicim bak bunu yapma.
Ben tamam abi ben bir şey diyorum, bir karışmayın bir saniye.
Bak bunu yapma. Bak biz 2 saattir Yağız'a ne diyoruz? Sen haklısın. Niye? İddia yapıldı.
Tamam bak şimdi abi bir saniye bir şey demiyorum bak.
Kanıt yok. Bak sen de Nuriye yapıyorsun bunu. Yapma. Abi
Yapma.
Hayır bak şimdi abi bir dakika adam bir saniye abi.
Nuri'nin fonlandığına dair kanıtı sunar mısın Batu?
Biliyorum abi aldıklarını biliyorum abi kimin aldığını biliyorum siz de özelden anlatırım.
Batucuğum Nuri'nin fonlandığına dair kanıtı sunar mısın? Biliyorumu geç abi sikmişim
Tamam özelden
Tamam, boş ver.
bildiğimizi ya. Geç abi bunu
ağzını bozma Taner abi
Başka konuşacak.
biliyorum.
sana ben söyleyeceğim.
Geç onu ya.
Tamam söyleyeceğim sana ağzını bozma.
Tamam, boş ver Batu.
Tamam
Başka bir şey varsa söyle.
Yapmayın abi şunu.
Burada yok.
ben sana şunu söyleyeyim.
Olmayan kişiye konuşma.
Bak geçmişimiz var.
Buyur.
Yaptıklarını da biliyoruz. Sen buradaki diyenlere hiç aldırış etme. Sen yoluna bak. Gelen arkandan gelir, gelmeyen de arkandan öndekini yesin. Boş ver. Sıkma canı sen. Sana öz eleştiri yapan da gelsin yüzüne yapsın. Öyle arkadan herkese laf vurmak çok kolay. Elinde done olan konuşsun baba. Done olmayan konuşmasın.
Tamam eyvallah abi. Nuri de burada yok. Şimdi Nuri hakkında da konuşmayın. Bu mevzuyu da artık Yağız sen de güçlüdür.
Tabii tabii. Söz hakkı doğmasın kimseye.
Toparla kendini. Benim